Merhaba sevgili öğrencilerim. Keman, gitar, çello, viola gibi ağaç, tahta ve telli enstrümanlarda kullandığınız her malzeme çok önemlidir. Bazı kemanlarda kuyruğu ağaçtır ve fiksler metal olduğu için üç tane fiksi eksiktir. Tabii ki de burgulardan akort yapmak şu an sizin için, yeni başlayan öğrenciler için zor olacağından dolayı dilerseniz oraya fix taktırabilirsiniz. Benim tavsiyem de taktırmanız olur. Ama profesyonel sanatçılar metal sesi topladığı için verimi düşürdüğünden dolayı çok fazla tercih etmiyorlar. Enstrümanlarınız için dikkat etmeniz gereken şeyler: bir. Direkt sıcaktan ve direkt soğuktan koruyun. Sanki bir evcil hayvanmış gibi, bir çiçekmiş gibi ona bakım uygulamanız gerekiyor. Gerek keman, gerek çello, gerek gitarı sehpasında koruyabilirsiniz. Mutlaka çaldıktan sonra hem ağacın gövdesini hem de tellerini silin. Bunun için özel bezler var. Direkt enstrüman bezleri. Bunun için polişler var. Daddario Planet Waves dünyanın en büyük markalarından, en kaliteli markalarından birisi. Temizlik malzemelerinden, aksesuarlardan, askılardan tutun enstrüman tellerine kadar pek çok yelpazede ürünü mevcuttur. Elimde görmüş olduğunuz klavye temizleyicisi. Ellerimizdeki bakteriler, kirler klavyede zamanla e, aşınmaya ya da birikime, kirliliğe yol açıyor. Haftada ya da ayda bir bile küçük bir pamuğa dökerek temizlerseniz yıllarca e, kullanabileceğinizi tahmin ediyorum. Daddario Planet Waves temizlik malzemelerinden, bakım malzemelerinden tutun askı, pena, tel gibi pek çok aksesuar ürünlerini üretmektedir ve dünyanın en kaliteli, en büyük markalarından birisidir. Görmüş olduğunuz ürünler enstrümanların klavyesi için kullandığımız temizleyici malzemelerdir. Küçük bir pamuğa birkaç damla damlat, damlatarak haftada ya da ayda bir bile temizlik yapsanız enstrümanınızın klavyesinde elimizden dolayı biriken bakterileri, kirleri temizlemiş olursunuz. Enstrümanınızın sesinin kapanmamasını sağlarsınız. Hatta ve hatta daha da açılmasını, güzelleşmesini sağlarsınız. Artı tabii ki de dökme ayağınıza göre değişir fakat yıllarca kullanabileceğiniz küçücük şişeler. Enstrümanınızın gövdesi için kullanabileceğiniz üç tane bakım ürünü var. Birincisi enstrümanınızın gövdesindeki ufak tefek çizikleri giderebilecek bakım polişi.
İkincisi, enstrümanınızın yine ufak tefek darbelere karşı dayanıklı olmasını sağlayacak koruma cilası. Tabii ki de siz kalkıp enstrümanınızı vurursanız buna yapacak hiçbir şey yok. Tabii ki de siz yine enstrümanınızı iyi koruyun. Çünkü herhangi bir büyük darbede bir vurma, çarpma ya da atma durumunda enstrümanınız için yapabileceğimiz maalesef bir şey kalmıyor. Üçüncü ve son adım parlatıcı cila. Bu cila diğerlerinden en son atılır ve diğer cilaların korumasını sağlayarak, daha uzun ömürlü olmasını sağlayarak ayrıca üzerindeki parmak izlerini ya da enstrümanınıza göre reçine izlerini de temizler. Zaten şişelerin üzerinde step bir, step iki, step üç olarak hangi adımı kullanmanız gerektiği yazmaktadır. Yine öğrencilerime tavsiye ettiğim enstrüman tellerinden birkaç örnek sizlere sunacağım. Cremonia marka keman teli uygun fiyatıyla öğrencilere güzel bir alternatiftir. Öğrencilerime en çok tavsiye ettiğim keman teli ise hiç tartışmasız Daddario Prelude'dür. Hem uzun ömürlüdür hem de ses e, dengesi, ses volümü, tonu gayet güzel, başarılı bir tel. Üst seviye bir tel olarak Daddario Ascent modelini tavsiye ediyorum. Eğer ki enstrümanınızdan nasıl bir ses çıkacağını tavsiye ediyorsanız Daddario Ascent, Daddario Kaplan K A üç yüz on, Daddario Kaplan K V üç yüz on. Kesinlikle bu teller sizin enstrümanınızın maksimum kapasitede ses verebilmesi için dizayn edilmiştir. Tabii ki de bu tellerin farklı farklı çeşitleri vardır, özellikleri vardır. Bazıları daha parlak, daha ince, tiz sesleri ön plana çıkartır. Bazıları, e, daha bas sesleri ön plana çıkartır, daha yumuşaktır. Ve kullandığınız enstrümanın ağacına göre yine her telin özelliği birazcık değişmekte. Zaten müziğin güzelliği de bu. Tek bir tane doğru yok. Klasik gitar öğrencilerim için en çok tavsiye ettiğim gitar teli Daddario J yirmi yedi modelidir. Uygun bir fiyatı olmasına rağmen fiyatına göre üst seviye verim alabilirsiniz. Biraz daha üst model bir gitar teli olarak da J kırk beşi, E J kırk beşi ben kendim de kullanmaktayım ve öğrencilerime de tavsiye etmekteyim. Enstrümanınızı temizlerken polişlerle beraber kullanmanız gereken, hatta ve hatta direkt polişsiz bile kullanabileceğiniz benim bütün enstrüman kutularımda bulundurduğum bir bez. Bu bezin özelliği mikrofiber ve kendi içerisinde poliş bulundurmasıdır. Daddario Prelude J bin on Cello teli öğrencilerim için tavsiye ettiğim minimum fiyatıyla üst seviyede, e, verim alabilecekleri bir teldir. Daddario Helicore Cello teli H beş yüz on modeli gerçekten, e, sahnede bile kullanabileceğiniz müthiş bir teldir.